How you like that? You gon' like.
Buraya biri geldi bu arada. Ha! Oğlum. Yine biz 6'ya kadar <laughs> Yuumi'yi gönderelim mi acaba? Oğlum. Sıkıntı yok. Draktharr'lı build yapacağım ben. Tek atacağım. Ama Rengar biraz baş belası gibi. Rengar bozuyor işleri. Hadi bunun öpücüğü dojluyorum bir şekilde. Oğlum dojlayamıyorum bunun öpücüğü. Sıkıntı oymuş. Bunun öpücüğü dojlayamıyorsun. Arda helal. Aman aman. 6'da bendesiniz Ümitarik. 6'da bendesiniz. Arda aman. Arda öpülüyor. Arda yavaş. Şuradan Draktharr'ı zırt deşmesiyle başlayalım. Bak Varus'a kamera şakasına bak. Hiç beklemiyordu. Biraz Zilean'dan farm dızlamaya geldim. Geri gidiyorum. Hadi Arda gel. Taric Master oğlum nereye kalktı? Ulti açacak işte, ölmeden keseceğim hepsini. Hiçbir yere kalktığı yok.
Yani her türlü iş yapar o zaten.
Beni ya. Ha. Arda adam geldim ben.
Abi ölen isim olduk galiba.
Arda 2'de 2. Dublak kile. E açtım. Kılıç kırmızı oldu. Tak.
Allah kim?
Tak. Ahri ahri. Tak tak. Base'i koydum. Şimdi. Tapa gideceğim. Tapa gideceğim. Arda tapa arkaya uçuyoruz bak.
Vallahi abi yetişmeye çalışıyorum.
Tapa arkaya uçtuk şu an. Merhabalar Emoto. Bir vurayım mı? Tamam.
Abi çok gittin.
Za.
Helal.
Ölmedim he ben. Ben farmlarınızı da alıveriyorum şuradan bir dalga arkadaşlar.
Abi direkt base'le bence.
Tamam.
Sonra kuleleri açıyor bunlar.
Alamazlar ya bu dakikalarda.
Abi az öncekiler açtı.
Koydum base'e. Açtı mı? Arda korkutuyor ne?
6'da falan açtılar abi.
Bir barikat gitti, aklımı alıyorsun bak şu an. Selamünaleyküm.
Tamam ben tuttum abi bunu.
Aa, nasıl lan?
Ay, dönüşünü yedin abi.
Dönüşünü yedik ya adamın. Tamam baba, bir dişli kama da tahsilleri de alalım. O zaman dönüşünü yemeyiz. Kara satım 8. Daha az arttırmam gerekiyor. Red'i çok istiyordum ama bota geleceğim. Rengar'ı ki... Aha, ben çok kötü geliyorum Arda.
Abi ben buradayım.
Helal. Beni bir öpüyorlar gibi Arda ama.
Abi bitmiyor ki adamın öpücüğü.
Düz vuruşa bak. Rengar'a bir düz attım. Rengar bayıldı.
What? Abi o ne?
Oğlum.
Abi senin itemin bitmiş.
Oğlum ben tahsillere başladım diyorum. Sen ne diyorsun?
Abi bunu da kestik o zaman.
Tahsillere başlamak.
Yine ben yedim ya.
Hayır, hayır. Hayır ya. Arda kes şunu, gıcık oldum. Kesemeyeceksin, kaç Arda. Arda kaç oğlum.
Ay, ölüyorum abi ben de.
Arda kaç, oradan kendini kurtaracaksın. Ben anlamam. Ben anlamam. Arda yaktı adam seni.
Ya Ignite attı.
Yardım ekibi geliyor. Yardım ekibi geliyor.
Oo abi.
Oğlum. Adamlar flash'ı koydu ya. Ama ben ne yapacağım? Buradan dolanacağım. Lan! Ben Xayah'a Q attım. Nasıl öldü? Devam. Ejderi falan aldılar. 2 dakika gittik. Ejderi alıyorlar Arda bunlar. Aha. Selamünaleyküm.
Öldü o ya.
Tek yedi adam. Alamadık. Olsun. Ahri'nin öpeceği ne yapacağız biz ya? Sanki o biraz başımızı ağrıtacak gibi bizim.
O bayağı sıkıntı abi.
Aha.
Bir tane daha atıyor zaten. Bitene kadar.
Öldü. Oğlum.
İyi vuruyor ha.
Öldün, zorlama şansını demişler yani. Bırak çarını. Tamam, ben bir tapa bakmaya gidiyorum. Ama 6 olmam gerekiyor artık benim. Ben şuna 6 olur muyum ki? Oldum.
Tamam, sana bir tane. Sana da bir tane. Gel gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel. Tamam, bir daha doğacağım, öyle gel. Doğdum, gel. Tamam. Ultim hala açık mı? Açık. Ama bir daha ulti basabiliyorum.
Gitmez abi o.
Ultim hep var. Baba baba baba. Oo.
Abi bize kaç?
Bir de ölmem ki. Anladın mı yani? Bir de ölmeden çıkabiliyorum. <laughs> Bu ne lan? Ahri'yi kestik mi gerisi gelecek. Ahri bizim başımızı tek ağrıtan isim. Onu bir kestik mi gerisi çok kolay. Ölümün dansı kesin alalım değil mi bu oyun? Alalım bitsin şimdiden, az az hasar yiyelim. Parça parça vursunlar bize. Ebedi'yi de alacağım. Şuna bak, her şeyi bir tane vuran adam. Urf Master Yi'si. Saldırı hızımız yok ya. Bak az değil, yok. Ha, tapta Zayak kule yarıyor. Kule yaranları Urf'ta sevmiyoruz biz. Tak. Sen kule yarıyormuşsun. Sevmiyoruz biz kule yaranları. Bak Varus'a bak, fırsatçı Varus nasıl kule yarmaya çalışıyor kimse yokken. Varus da sevmiyoruz. <laughs> Çarı bıraktı adam. Ben de olsam ben de bırak. Nasus ejder alıyor. Çakal Nasus. Alamaz artık. Rengar <laughs> ne haber? Devam. Ultiyi bir daha açtım.
Abi iyi ki hayalet almışım he.
Oğlum hayalet günü çok iyi kurtarıyor da.
Baksana abi hep yetişebiliyorum sana.
Haberiniz. Biz de bir kule açalım ya. Bunlar çünkü biraz edepsiz Arda. Bunlar kule açmayı seven tipler.
Bunu dive'ladık abi.
Kanka.
Adam ayarttığı için abi daha da hızlı gittin.
Yani. Oğlum. İnanılmaz bir şey ya. Çok keyifli bir şey yani. Attack speed hiç yok. Sıfır. Benim biraz saldırı hızına Goyunso'ya yatırım yapmam lazım. Bak Herita konuşalım. Birini görüyorsun. O ölüyor. Nasıl gördük? Nasıl öldü? Ahri'yi gördük. O daha ölmedi.
Ben öldüm abi.
Adamların <laughs> base'e girdik yanlışlıkla.
Abi biz bir tık abarttık gibi.
Ya çok kaçtık. Fazla kaçtık.
Kaçamayacağınız gibi ama kaçarsanız helal. Xayah'a bak. Xayah ne yapıyor bak. Nasıl yarmış oyunu. Oyunu yaranların kafasını <laughs> yaracağız arkadaşlar. Tek atacağım. Geliyorum. Şimdi E'ye bir tane daha. Şuradan şuraya bir uçalım. Ben kimim acaba Varus? Bir yanaşıp öğrenmek ister misin? Guinsoo bitince ne yapacaksınız? O kadar merak ediyorum ki. Ultisine flash atıp bir tane vuruyorum ya bir de. Biz bir kuleleri açalım. Maçı bitirmeyeceğiz, tamam mı? Kuleleri açacağız sadece.
Sadece inhibitörler kalsın abi.
Oğlum W açıyorum da yanımda sanki Zilean var sanıyorum. Yok ama. Ondan ölüyoruz. Kaç kaç kaç, Yuumi de öldü. İyi, herkesi öldürttük bir tur. Aa, ebedi alınca Guinsoo alınmıyor. Bizi kimse uyarmadı bu konuda. O zaman hayalet dansçı. Doğru. Guinsoo'yu unuttuk. O yüzden hayalet alacağız. Hayalet aldıktan sonra kafa çok rahat. Ejder Yuumi dönme Yuumi. Aha, bozduk Yuumi'yi son anda.
Abi o ayartma seni çok bozuyor.
Oğlum. Ayartma değil. Zilean'ın harbi yanımda olması lazım benim. Zilean'ın Ghost Most alıp sürekli Ghost basması lazım. <laughs> Ghost almamış. Onunla ayrılırsam ölürüm. Bana o lazım. Bir de Yuumi'de bu var. Bunu öpücüğe basarsa kazanırız yani. Yeni mi bitti bu? Mikael hepiniz alın. Hepiniz Mikael alın. Yazamadım eşyanın adını. Çünkü bunlar dert. Çok CC'leri var. Yani. Bunlar bizi uğraştırır. Yorucu tipler bunlar. Ne yapıyorsun Ahri sen? Neyin flash'ı bu? Baron mu gidiyor lan? Baron gidiyor mu acaba, kokusunu aldık. Gitmiyormuş. Gitsin. Gitmiyorsa da gitsin yani. Niye gitmesin? Rakip alıyor sonra arkadaşlar. Sonra rakip alıyor. Biz alalım daha iyi. Vur. Oh bir daha. Oh bir daha Q. Q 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 Q. Ulti.
Lan şeyi almayı unuttuk abi, Herald'ı.
Herhalde alırız sonra ya. Acelem yok. Ne yapıyorsun? Manyağı gördün mü?
Gördüm ha.
Manyak Nasus. Aa! Gel buraya. Benden kaçamayacaksın. Tak. Tak.
Abi burada. <laughs>
<laughs> Çarın tipe bak. Kule almayı unutmuşuz. Bir taptan bottan kule açarak gelelim. Da dönemiyorum hala. Ya manyak.
Abi ölüyorum.
Manyak. Kaç saniye ölü bekledin?
Abi gel gel gel. Ah,
Gelemedim. Yumi'm gitmiş. Yuumi fake yemiş benden. Şuradan ne alalım? Hayaleti bitirdim. Böyle bir AP ölümün dansı olsa keşke de ondan alsam ama o yok. Yuumi ölmüş lan. Benim yanımda biri vardı. Nasıl kestiler oğlum? Aklın sonu mu alsak? Ama yok, tek böyle yani.
mantıklı ama 4 AD'ler zaten.
Bir vurayım ölsünler istiyorum, anladın mı?
Seril'de alsana abi.
Seril'de güzel olabilir Arda harbiden. Slow atıyor bile değil mi Q'lar?
Evet evet.
Iiii. Ahri en sevmediğimiz adam. Bunun üzerine deney yapmaya gidelim. Nasıl ejderleri alıyor yalnız. Ruh var lan.
Bu ne yapıyor?
Oğlum biri ejder alıyor. Bunlar oyalıyor şu an. Yo, al al biz alalım. Ejderleri sakın kaçırmayın he.
Abi iki kişi buradalar.
Ejderleri sakın kaçırmayın. Hepsini almamız lazım. Adamlar 3 tane almış ne ara aldıysa. Geldim ben Arda. Merhaba. Yok benden kaçış yok hocam. Hapşuruk geldi, onu da dojlayayım. Hapşuruk hayır, çok zorlanıyorum. Öldüm ki. Nasus ne yapıyor? Nasus? İyi misin? Kaç kara hasat olacağız ki bu oyun? Botu açalım şimdi. Sıra sıra öyle her yeri açalım arkadaşlar. Ne oluyor lan, bir gaza geldiniz? Ha, biz minyonsuz da kule açarız tayfa. Devam edelim.
Hızın kaça çıkıyor ya?
Bayağı çıkıyor.
1200 gördüm de hiç bakmadım öyle ciddi.
Devam.
Ya ultisi varmış.
Abi.
Dedim Arda bir umut. Bir umut. Enti. Enti bence. Şimdi yalnız Xayah da durdurulamıyor he.
Rakip durdurulamıyor mu?
Xayah da durdurulamıyor. Şimdi taptan yapalım aynı muameleyi. Oradan bitiririz zaten. Takımın 42 kili var. 40 kilo aldık.
Sıfırı bende abi.
Sıfırı sende, harika. Kaç asistin var ama? 26. Valla değişik bir oyundu. Ahri'yi kesmemiz gerekiyor. Ahri bela. Red yok. Red nasıl olmaz? Red nasıl olmaz? Ben şu an gerilmedim mi? Devam arkadaşlar. Ben kuleyi alıvereyim sizin için. Burada birileri var mı bakalım da. Hani başımız ağrımasın sonra. Tiplere bak ya. Takır takır gelmişler. Kule indi, ne bulduysa kırıyorlar. Ahri'nin de ulti yok. Aha. Nasıl ruh alırsınız lan siz? Oğlum. Oha.
Abi. <chuckles>
Flash atıyorlar. Base'e flash atıyorlar. Ben adama Q'yu burada atıyorum. Adam flash atıp buraya kadar kaçıyor. Zilean Dodge.
Adamlar taktik geliştirmiş abi adamlar.
Ay ay. Ay. Kanka şimdi bak ne yapıyoruz biliyor musunuz? Build güzel. Ama Zilean'ın ultisini en başta almamız lazım. Yani biz daha dalmadan Zilean ultiyi bassın. Zilean'dan alalım ultiyi, öyle gidelim saldıralım. Hayaleti satacağım. Tamam mı? Ne alabilirim? Böyle hafif defansif bir şey istiyorum. Hafif defansif. QSS'i ben de alayım kendime, basarım. Neden bitirmiyorsunuz? Canımız öyle istiyor Varus. Hadi gidelim. Ahri. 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 Ahri iyi misin? Basmadım QSS'i buna. Zaten öldü diye.
Gel yarışa. Ama adamlarda bulut ruhu var, alır. Ha. Ha. Yavaş olun arkadaşlar. Base'e giremem. Yavaş.
Abi yavaş olun deyip senin yavaşlığın peki.
<laughs> Benim yavaş olmamam değil mi?
Evet.
AFK oyundan düştü Master Yi. Master Yi oyundan düştü. Aa. Şakadan şaka gül diye.
<chuckles>
Aa, öldüm ama hadi hadi bu ölsün bu ölsün. Oğlum bu Xayah çok güçlenmiş ya.
Abi o triple atmasın da.
Maçı bitirelim. Bu oyunu kaybetmek istemiyorum.
Ahri de çok saçma ha Urf'ta.
Kanossa mı çalsam? Can çalsak. Cellatları yok gördüğüm kadarıyla. Bir tane Ahri de var sadece. Taric Sola Baron. Şuna bak. Her vuruştan sonra. Sen bunu 2 saatte alırsın.
Abi, abi Tarık'ı bırakalım oraya biz oynayalım.
Sen devam et. <laughs> Alamaz ki.
Bakalım kaç dakikada alacak.
Bitmez oğlum, mümkün değil.
Alır da abi.
Taric Baron almadan maç bitirme challenge.
4 dakika sürer.
<laughs> Dur dur.
4 dakika sürer abi alması.
Geldim tamam geldim. Yardıma geleyim, ayıp olur. Attack speed hiç yok bende ama. Sıfır attack speed yani.
Abi o da olmayı versin bir zahmet.
O da olsa zaten Thanos gibi bir şey olurdum herhalde.
Abi şu an Thanos'sun zaten. Baksana 4 support oynuyorsun.
Olur olur. Bir bunda cellat var. Bunu kesin, gerisi kolay. Tamam geçmiş olsun. <laughs> Ya bırak diye açarım.
<chuckles> Adam tek yedi.
Oğlum base'e kaçmak yok ama ya. Yıkıl diyor, yıkıl.
Ama adamlara base'de kesebilecek bir char mı alsak ya?
Yok ki.
Alamet bitirdi abi oyunu.
Ben yanlışlıkla bitirdim.
Diyecek.
GG.
People talking, let them hate. Rain upon me.